Gençler, saklandığım inden herkese selamlar. Şimdi saklandığım diyorum ama nereye saklanıyoruz? Abi biz burada bir gün kalsak, iki gün kalsak virüsü bırak açlıktan ölürüz. Okulu kim ödeyecek? Arabası var, bunun evi var. Zaten arabanın sırf sigortası 200 dolar her ay abi cort diye çekiyor. Bizim evdeki çocuk şimdi çalışmaya gitti, korona olup gelir. Buralar yanıyor. Şimdi biz tamam tırsıyoruz biraz ama ya bu Amerikanlar bu nasıl bir tırsma? Abi o marketlerin hali ne ya? Tamam eti, balığı bilmem temel ihtiyacı bunu anladım. Abi o tuvalet kağıdı nedir ya? Ya 4 kişilik bir aile gördüm ya, 2 tane bızdık, bir tane hanımefendimiz eniştem gitmiş orada 5 koli tuvalet kağıdı almış. Ya tüt gibi olağanüstü bir durum oldu. Yani sen her şeyi bırakıp tuvalete gidip saatlerce sıçacak mısın? Bu göt düşkünlüğü nereden geliyor ben anlamadım. Ama şu an tuvalet kağıdım var Allah'tan. Bitse yok yani. Hiçbir yerde bulamazsın. Marketçiler deli gibi diziyor. Sabahtan insanlar kuyruğa giriyor. Ben öylesine giriyorum. Yani böyle bir bakayım diye ne oluyor ben malzeme çıkar diye şimdi. İleriye dönük planlarım. Bir de asıl korktuğumuz taraf kesin ve net olmayan bilgiler. Abi interneti açıyoruz. Full korona, koronayla yatıp koronayla kalkıyoruz. Televizyonlar, bütün dünya ülkeleri sürekli bir kıyaslamalar. Millet kafayı yedi. Yani tabii bunun önüne geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Yani sonuçta teknolojiyle yaşıyoruz ama. Yalnız işin tuhaf bir kısmı da bu virüsün semptomlarına %100 ulaşılmış değil. Abi öksürüyorsun ayrı bir dert. İshal, kabızlık. Bunlar yoktu değil mi? Yok bunlar yok. Yok ateşin çıktı, yok öyle oldu. Lan oğlum hangisi? Ben gittim. İşte başıma geldi hepsine yavaş yavaş yavaş. Şimdi bu virüs gözüktüğü kadarıyla istatistiklere göre yaşlılarda etkili. Yaşlılarda bir de 80 yaş üstü diyorlar. Ya 80 yaş. Ya bizim ülkedeki ölüm zaten ortalaması 80'in altında abi. Bu 80 muhabbeti nereden geliyor ben çözemedim zaten. Hani bana deseler ki sen 80'i göreceksin ben okey. Bütün dünya ülkelerini yöneten adamlar yaşlı. Para yaşlıda. Bunlar da ne yapıyor abi? Götü sağlama almak için. Yani böyle yasaklar geliyor. Şimdi ülkeyi ben yönetsem şimdi böyle değildi abi. Herkes açık salın. Gezin baba, herkes kendi götünü düşünüyor yani. Tuvalet kağıdı örneğinden gördük. Türkiye'de şu an nasıl bilmiyorum ama bak Amerika'da adamların 10 günde yaptığı testi Güney Kore bir günde yapıyormuş. Yani tamam bu adamların sağlık sisteminin kötü olduğunu biliyoruz ama bizim bu virüsü kapmama olasılığımız yok ya. İngiltere'nin Prime Minister'ı, şimdi burada President, orada Prime Minister var ya ek bir. Bizim beklentimiz tüm ülke genelinin %70'ine yakını koronavirüsü olacaktır diye. Ya zaten bu kadar hızlı yayılan bir şeyse kapmama şansımız yok. Korona sonuçta kaç haftalık olay. Bizde daha yeni şimdi dışarı çıkmama muhabbeti var. Spor salonuna gitmeme muhabbeti var. Ben daha düne kadar spor salonuna gidiyordum. Bir de full Asyalı abi bizim spor salonu. Bir de onlarda nezaket falan yok. Tüh diye abi dumbbell'ın üstüne hapşurur hiç acımaz. Yemeyse saunaya giderim böyle ağzımı açarak.
Nefes almalar. Ulan hepsi Asyalı. Diğer bir yarısı zenci zaten. Ya o zencilere bir şey olmuyor zaten. Adamlar senelerce çıplak bir şekilde yaz kış demeden çalışmış adamlar. Ya o adamlara bir şey olmuyor. Ben de orada bir tane Türk baba arada kalmışım. Oradan virüsü gönderiyor. Orada böyle havalarda geziyor. Ben yani orada hissedebiliyorum. Ama nasıl korkuyorsun? Şimdi yalan yok, ben fena tırsıyordum abi. Kulfular, ayeteller, havada uçuş. Yattım Allah kaldır beniler, şefaatine daldır beniler. Ben her gün böyleydim. En son baba yedim, hastaneye gittim, ondan sonra düzeldim. En sonunda geliyorum yavaş yavaş. Video izlensin diye yapmıyorum abi. Böyle seviyorum yani. Bu virüs ilk çıktığında hemen dediler ki kesin Amerika'nın işi. Sonra baktılar Amerika'da götüm götüm zarara giriyor. Şimdi zaten gitgide arttı bunların girdiği zarar. Dediler he bunlar değil o zaman. Hemen oklar döndü İsrail'e. Sen İsrail'de orada oturmuş yani adam bir gün patlayacakla yeter. Ne komplo teorileri var yani yaşlılar ölsün, nüfus dengelensin diye yapılmış bir şeyler falan tabi bilemiyoruz. Zaten diyorum ya abi bu kesin olmayan bilgilerden dolayı kafayı yedik. Gelelim ben nasıl hasta oldum. Tabi ben böyle düşünüyorum. Ben tabi abi yine Uber'imi yapıyorum. Yine gelen geliyor, giden gidiyor. Bir gün havaalanındayım. Bir tane adam var, kimse almamış. Adam her yeri sarmış. Uzaktan nereli olduğu belli olmuyor. Biraz yaklaştım, Asyalı. Ulan dedim adama sorayım. Dayı dedim selamun aleyküm aleyküm selam. Nereye gidiyorsun dedim. Adam bayağı uzak, 80-100 kilometrelik bir yer söyledi. Dedim gel. Gel gel gel. Bir şey olmaz gel. Adam bir baktım abi Asyalı. Şimdi Asyalı da hangi ülkeden acaba? Bunun Vietnam'ı var. Filipin'i var. Neyse adama dedim ki yalnız dedim cash vereceksin. Eğer Uber application üzerinden çağırırsa Uber %40'ını alıyor. Dedim baba ne kadardı? 70 dolar. Ver dedim 100 varsa ben de dedim sana üstünü vereyim. Bir baktım 20 var. Oyun yapıyor. Al dedim bu 20'yi, tamam dedi, sıkıntı yok. Abi ben başladım arabayı sürmeye. Biz tıngırı tıngırı gidiyoruz. Adamla normal fasları geçtik. Dedim where are you from? Adam demez mi I am from China. Dedim ki where are you coming from? Nereden geliyorsun dedim. Adam dedi ki Çin'den geliyorum. Tam böyle patladığı zaman koronanın. Bir geçen hafta. Geçen hafta. Ben bu videoyu ne zaman çekiyorum? Şu an 17'si mi oldu? 16'sı mı bilmiyorum. Öyle bir şey işte. Ben var ya, ben o ara dedim oğlum Anıl zaten bu zamana kadar kadere 45 yaşıyordun. Bugün dedim herhalde 2-3 güne sen dedim mefta. O an var ya aklıma neler geliyor. O yol zaten bitmedi baba. Sür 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 bitmedi. Ben bunu aldım böyle. Adam hiç yanlış da anlamıyor. Zaten anlayacak bir yer yok. Çin'den geliyor. Zaten ön yargımız tavan yapmış. Ben böyleyim baba. Böyle gidiyoruz. Ben o ara böyle kavgalı olduğum arkadaşlarımı falan düşünüyorum. Alo dedim Oktay dedim senin aşık olduğun bir kız vardı. Evet dedi Ayça, sen onunla buluşamadın. Doğru mu dedim. Evet. Ben dedim o gün kızla benim evdeydim. Bunlar şaka. Bunlar böyle şeyler olmadı tabii. Ama yani aklıma neler geldi. Anneme falan haber vermeyeyim. Neyse adamı bıraktık. Bir de üstüne ceza yedik anasını satayım. Özel yola girmişiz. Oradan pat dedi, flash patladı. Gerçi ertesi gün ödersen 2 dolar ödüyorsun. Ben onu iki kere 6. günün sonunda ödedim. 60-60 ödemek zorundasın. 120. Daha neler var ey yavrum ey lan. Diyorum abi götümüzde ayı bağırıyor, çalışmamız lazım. Abi böyle aradan 2-3 gün geçti, benim ateş bayağı bir arttı. Böyle boğaz zaten iptal, sümük fena. Dedim kesin koronayız. Burada yakın bir arkadaşım var Aliço.
Aradım Aliço'yu. Aliço deli gibi araştırır abi. İngilizce, Türkçe, makaleler, onlar bunlar sürekli arıyor. Böyle bir salgının 5 sene önce yayılacağını bildirmiş falanlar filanlar abi. Biz sürekli kritik. Ben buna anlattım durumu. Aliço'm dedim, ben dedim iyi değilim, ne yapacağım dedim. Aliço'm siktir git dedi, kapattı. Yok öyle bir şey de olmadı. Aliço'm dedi doğru dedi, hastaneye git dedi. Haklı. Gittim hastaneye. Bunu da hastaneden aldım. Abi hastaneye gittim. Hiç rahat bir şey değil. Anasını. Var ya şu. Takamıyorum. Takamıyorum. Ha koptu. Koptu zaten, olan oldu zaten. Zaten olan oldu. Bu yapılır herhalde ya. Gittim hastaneye. Öncelikle dedim selamun aleyküm. Ben dedim benim insurance'ım yok. Param da yok. Bak dedim ben dedim önce delikanlı gibi peşin peşin konuşayım dedim. Ama korona olduğumu söylemedim. Yani olayları ververeye vermiyorum. Bunu verdim. Ne olur ne olmaz diye direkt. Çünkü ben iyi değildim yani. Harbiden iyi değildim lan, makara yaptığıma bakmayın. Ondan sonra verdim bilgileri, yalan yanlış. Bir tane doktor geldi. Herhalde doktordu. Böyle yetkili birine benziyordu. Sorular sordu işte, neyin var dedim, bu var, o var. Olmayan yok dedim. İyi dedi, adam bıkmış zaten. Artık burada zaten herkes tırsıyor abi. Burada öksüren hastaneye gidiyor. Özellikle bu ara. Dedi, bir şey kullanıyor musun dedi. Dedim ben fitness yaptığım için dedim. Omega 3, glutamin, multivitamin, magnezyum, çinko, kalsiyum, amino asit. Bunların hepsini saydım. Daha fazlası da var. Ama hepsini tabii bir anda almıyorum da. Tabii ben bunları bir yaklaşık 5-6 senedir devamlı alıyorum. O yüzden ben şimdi bir kan tahlili falan yaptırıyorum. Benim değerler direkt eşek gibi çıkıyor. Doktor diyor iyi fena değilsin ama bırak demiyorlar. Çünkü biz ayarındayız. Tabii ben bunun ayarını öğrenene kadar bu böbrekler falan yamuk şaşırdı yani ben öyle deyince. Özellikle multivitamin kullanıyorum deyince adam şaşırdı. Dedi ki kaç yıldır kullanıyorsun? Dedim böyleyken böyle. Adam dedi tamam git çık. Dayı dedim böyle bir bak dedim ya dedim bunları kullanıyoruz diye ölmeyelim ama dedim. Yok dedi bir şey olma, kendini kötü hissediyorsan bir daha gel. Ben tabii o ara spora mupora devam ettim. Hangi göteyse. Boğaz hala tıkanık. Ama yani ölecek gibi hissetmiyorum. Yani bu işin şakası yapılmaz. Herkese önce geçmiş olsun diliyorum. Bak şimdi bak. Vites düşürünce hemen gerginlik artıyor değil mi? O yüzden makaraya devam edelim. Çok da korkmayalım. Önlemimizi alalım tabii ki. Ama yani bokunu da çıkartmayalım baba. Görüşürüz, öpüyorum. Öpemiyorum abi koronadan dolayı. Hadi Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. O güzel yorum yapan arkadaşlar var ya, canınızı yerim. Hele bir tanesi abi benim için kapak fotoğrafı atmış. Abi dedi böyleyken böyle. Sana dedi bir tane dedi kapak fotoğrafı. Ya dedim sen. Ben yani bitti yani o çocuk yani daha hani öyle delikanlı adamlar var ya. Ben bu YouTube'a girmeden önce bana dediler ki çok kötü yorum yapanlar da olur dediler. Bana çok fazla çok kötü yorum yapmıyorlar Allah'tan. Yani teşekkür ediyorum ama yapanlar da var. Tabii hor görmemek lazım. Yani yapacak bir şey yok. Doğada sivrisinek de var. Ona gidip niye aslan olmadın diye soramazsın. Adam böyle yani. Kişiliği böyle. Yani küfür etmek için her cümlesinde küfür olan dayılar var. Oğlum orası yani sosyal bir mecra. Yani oraya yaşı büyük insanlar da okuyabilir. Bunları da göz önünde bulunun. Küfür etmeyin. Küfür edince bir şey olmuyor. Götü sağlam almak için bu konuşmayı yapmıyorum.
Genel anlamda yapıyorum. Ama hepinizi sevdim yani. Delikanlı çocuklarsınız. Instagram'da yazıyorlar. Hepsini görüyorum tek tek ama yani götüm kalkmadı, yanlış anlamayın. Görüyorum, adamsınız siz. Bak adamsınız gerçekten. Öpüyorum sizi, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Doktor benim ilk ateşe baktı. Yüksek dedi. Oh dedim. Çok güzel. Öksürük var mı? Var. Boğaz ne durumda? Dedim berbat. Burun ne durumda? O da öyle. Çok iyi. Doktor sordu abi. Öksürük var mı? Var. Ateşe baktı. Yüksek. Oh dedim abi geliyor. Bak yemin ediyorum yarım saat içinde 3 litre su içtim. İçiyorum boşa gidiyor. İçiyorum yok. İçiyorum tuvalete. İçiyorum tuvalete. Lan böyle bir şey yok. Ben delirdim. 3 litreye tam daha da artacak artık. Ben dedim ne oluyor? Hararetlendim. Doktora anlattım bunu. Bakıyor bir şey yok diye. Tamam dedi. Doktora anlattım bunu. Hmm diyor. Tamam diyor, çıkabilirsin diyor. Dedim ne olacak? Kötü olursan gel diyor. Adam bıkmış. Adam bıkmış. Zaten bunların doktorları gerçekten bak çok fazla sallamıyor seni. Sadece testleri çok. Sadece testleri çok böyle. Testleri çok ayrıntılı. O da bize gelmiyor abi. Abuk subuk şeylerden tuhaf tuhaf şeyler üretiyorlar falan. Neyse o söyle işte bunu benim ilacı yaz yolla bitti gitti. Bizim zamanımız önemli abi. Yani başında dedim çalışmamız lazım.